Böyle bir sınıf teşekkül edince bu sefer e, onların vezirlere veyahut da diğer daha yüksek e, şey Osmanlı ricaline bağ, bağımlı bir durumdadırlar bu katipler sınıfı. Bilhassa Reisül Küttab'a, devletin dış işlerine uğraşan Reisül Küttab denilen bir bölüm teşekkül etmeye başlar. Ve Dışişleri Bakanlığı gibi.
Dışişleri Bakanlığı gibi.
Dolayısıyla edebiyatımızdaki e, mesnevi bile en çok on dördüncü yüzyılda e, yazılan eserlerin çoğunun mesnevi olduğunu gördüğümüz halde birdenbire kasidenin ön plana çıkmaya başladığını görürüz. Çünkü artık övme, kendisinin bağlı olduğu kişileri övme meselesi, tabi vezire, vezir-i azama veya padişaha sunulan e, şiirler, kasideler yazılmaya başladı.
Mesnevi ile kaside arasında ne fark var?
Mesnevi ile kaside birer edebiyat türüdür. Birin mesnevi iki beyit, iki, bir beyit iki mısradan teşekkül etmiştir. İki mısranın arasında iki, iki mısra birbiriyle kafiyeli olarak fakat değişik. Mesela A A'dır, sonra gelen e, beyit B B olarak iki mısra e, kafiyelenir. Ama kaside öyle değildir. Kasidede birinci beyit e, A A olarak gider. Fakat ondan sonra e, daima ikinci beyit ötekileriyle e, e, kafiyeli olarak gelen ve uzun bir şiirdir. Mesnevi daha ziyade e, olayları anlatan, dini hikayeleri anlatan, aşk serüvenlerini anlatan, nasihatler yazılan e, birçok gerek e, dini alanda, gerek e, dünya, maddi dünya alanında yazılmış uzun hikayeler, uzun tarihler, daha sonra ileriki devirlerde mesnevi tarzında yazılmıştır. Çünkü kafiyesini bulmak kolaydır. Ancak iki beyti iki iki gittiği için.
İki iki gittiği için.
Ama kasideler de uzun şiirlerdir. Fakat övgüye, fahriye dediğimiz övgüye dayanırlar ve metiyelerdir, evet.
Metiye.
Onun ve metiye birdenbire ön plana çıkar edebiyatımız.
Yani devlet büyüyünce, kurumlar oluşunca yalakalık ön plana çıkıyor.
Kasideler ön plana çıkar. <coughs> İşte onu eğer bir, bir deyimde öylese söylemek mümkün. Ve böylelikle on beşinci yüzyıldan on altıncı yüzyıla giriliyor, girildiği vakit on altıncı yüzyılın ikinci yarısına itibaren e, devletin şaşası sadece Kanuni Sultan Süleyman zamanında değil, ondan sonraki birkaç hükümdarımız zamanında da en yüksek zirvesindedir ve bunun farkındadır. Halk da, yazarı da, aydın sınıfı da bunun farkındadır ve bunu dilde kendisini ifade et, ifadesini dilde bulur bu şaşa. Yavaş yavaş artık basit ve anlaşılabilen üsluptan süslü bir üsluba doğru e, edebiyatımız geçmeye başlar. E, bunun tamamen o sosyal yaşantı, o ihtişam, e, şeyin Osmanlı İmparatorluğu'nun büyümesiyle de büyük bir ilgisi vardır.
Peki mesela sokaktaki vatandaş o dönem, onu anlıyor muydu onları?
O sokaktaki vatandaş? Hayır. Bunu bir e, e, şey, son derece bugün aydın dediğimiz okumuş yazmış kişiler gibi o devrin medreselerinde okumuş, e, bütün o aydın sınıfının anladığı ve sarayda bulunan kişi, yetişmiş olan kişilerin anladığı bir edebiyattır. Yani üst sınıfın bir edebiyatıdır. Fakat her edebiyatta bu normaldir. Çünkü önce edebiyat e, kendisini e, aydın sınıfın, üst sınıfın şeysinde bulur, ifadesini. Ve ondan sonra ondan yavaş yavaş aşağıya anlaşılır tarzda e, aracı şairler e, halka doğru bunu indirirler. Yani bu vulgarizasyon dediğimiz şey olmaya başlar ve mesela halk edebiyatı genellikle e, divan edebiyatının ifadelerini kullanır. Halk edebiyatında da servi boy vardır, gül yanaklar vardır, dudaklar küçüktür, yani ve kırmızıdır, gülle ilgilidir, goncayla ilgilidir. Fakat bütün bu ifadelerin en şeyde ağdalı bir şekilde söylenişi üst sınıfta olur. Onlar aşağıya doğru vulgarize edilerek halka iner ve yeni yeni başka eserler meydana gelir.
Bu dünyadaki bütün edebiyat için geçerli değil herhalde ama.
Var, bence geçerlidir.
Yani şimdi mesela Shakespeare İngiltere'de halk anlamıyor muydu? Anlıyordu.
Acaba?
Anlamıyor muydu?
Onu bir İngiliz filolojisinden veya İngiliz edebiyatını bilen birisinden sormak lazım.
Anlamaz mıydı Shakespeare?
Bence e, yani herhalde
Çünkü Shakespeare'in eserleri o zaman da oynanıyordu İngiltere'de ve halk da gidip seyrediyordu.
evet oynanıyor.
Yani halk tiyatrolarında oynanıyordu.
Ben onu bilemeyeceğim. Yani Shakespeare'in dilini yoldaki bir e, vatandaş, sade vatandaşın Shakespeare'in dilini o